Jameis Winston New Orleans Saints'e gitti.
Evet.
Ama Andy Dalton gibi bir yıllık 7 milyon dolar, bu arada 3 milyonu garantiydi Andy Dalton, onu da belirtelim. O şekilde gitmedi. Jameis Winston sadece sadece deyince de sanki yani az bir para. Yani NFL standartlarında, özellikle quarterback standartlarına az göre çok az olduğu için söylüyorum. Sadece ne yapacak? 1 milyon dolar. Değil mi?
Abi 1.1 milyon dolar.
1.1 1.1 quarterback'sin ya.
Yani
Hani başka ismin Jameis Winston olmasa yedek bir quarterback olsan daha fazla alıyorsun.
abi Chase Daniel 3. yedek olarak 7 milyon aldığı günleri biliyoruz biz. Yani kadroda kaldığından da değil.
Aynen.
O sene içinde almıştı. Yani Saints için muhteşem bir deal. Yani Teddy Bridgewater gitti. Teddy Bridgewater'ın yaptığı her şeyi yapabilecek başka bir tane adam alıyorsun. Ve ola ki yani Sean Payton'la belki çok daha iyi bir QB olabilecek. Gerekirse Drew Brees'den işte bayrağı teslim alabilecek. En azından potansiyeli var. Yeteneğini bilmiyorum artık da.
Yok be abi, ne yaptın ya? Ben <laughs> hiç katılmıyorum onlara yani.
Abi belli olmaz. Belli olmaz. Bu adam hangi kimlerle oynadı bu adam? Son senesini saymazsan bu adamın head coachları kimdi?
Kim?
Jameis Winston. Kimdi abi? Çok saçma sapan koçlar oynadı. Sean Payton'ın bu adama neler yaptıracağını bilmiyorsun. En azından böyle bir QB falan olmasa da 2-3 senelik güzel bir adam olabilir. Hepsini bir kenara bırak. Hiçbirini yapamadı. 1 milyon dolar bulunabilecek yani bu kalitede bir backup 3-4'e de bulamazsın.
Evet tabii. O fiyatta bulamazsın ama ya şimdi Jameis Winston'ın başarısızlığını da işte head coachlarına da bağlamak da ayıp artık abi. Yani şimdi bir QB'nin başarısızlığını.
Yani o yüzden emin olamıyorum o yüzden. Belki diyorum Sean Payton oynatacak onu.
Şimdi olay şu, zaten bir senelik sözleşme. Bu sene Drew Brees'e bir şey olursa göreceğiz adamı.
Tabii.
Yani.
Evet ve bir şey oldu geçen sene, yine olabilir. Çünkü yani yaşlandıkça sakatlanma ihtimali ve sakatlıktan dönüş süren artıyor. Jameis Winston kendini New Orleans gibi power bir hücumda gösterip de Teddy gibi yani iş bulabilir. Yani kariyer ortası staj gibi bir şey New Orleans Saints. Teddy geldi, stajını yaptı, zart diye gitti.
Bu arada şunu kontrol edeyim dedim. Dirk Koetter'dan önce de bir sezonda Lovie Smith'le çalıştı. Yani Lovie Smith de şimdi saygı duyacağımız bir koç yani bak.
Abi sen seviyorsun onu da kariyeri dalışa geçti Bears'dan sonra.
Sen sevmiyor musun? Tamam, Bears'tan sonra bir burada buldu. Başka da bir şey yapmadı. Gönderdiler adamı.
Hı.
Yani neyse ama ben bu Teddy Bridgewater kadar oynayabileceğinden de şüpheliyim açıkçası.
Katılıyorum.
Yani Teddy Bridgewater'ın olayı ne? Game manager, top kaybı minimumda, touchdown minimumda, anladın mı? Kansas City Alex Smith tarzı bir adamdı.
Hı.
Saints'te oynarken de ha tamam 3 touchdown pası falan attığı maç oldu da Saints'in zaten hücum silahları ne kadar iyi olduğu ortada. Bu konulardan bir sıkıntımız yok. Ama işte o top kaybı konusu büyük sıkıntı. Şunu ben kafamda canlandırabiliyorum. Omzundan sakatlandı, tamam mı? Sol omzundan diyelim Drew Brees. Omzunu tuttu çıktı. Kenarda Jameis Winston kaskını giydi. Böyle jog atarak sahaya girdi. İşte huddle'dan çıktı. Hop, interception. İlk play.
<laughs>
<laughs> Yani çok mantıklı gelmedi mi sana <laughs> şimdi bu?
Ya olabilir ama işte yani adamın atletikliğine ve yani 30 30 interception attı ama yanında da 30 touchdown attı. Düzgün bir takımla yani kadroyu değiştirdin. Şahane receiver'lar, şahane running back. Bunlarla beraber bu 30-30'luk denge 35-25 olamaz mı? Koç değişikliğinden dolayı 40'a 25 olamaz mı?
Tabii şimdi 1 milyon dolar bilemiyoruz onları. 1 milyon dolara
Bilemiyoruz, evet.
alınacak bir risk değil mi?
Kesinlikle öyle. Şimdi gelelim ama şey için Jameis Winston için en iyi seçenek bu muydu? Yani sen 1.1'e Saints'e gideceğine Dalton'a verilen 3'ü veya 7 artık duruma göre al sen git.
Cowboys'a mı git diyorsun yani, anlamadım.
Yani kabul, evet yani öyle Dallas istemiyor olabilir. Onu bilemeyiz şu anda da.
Yani ya da şey mi diyorsun?
Yani
Drew Brees'in arkasına değil de daha böyle formayı kapabileceğin bir adamın arkasına mı git diyorsun?
formayı ve veya parayı.
Ya bence bak şöyle düşündü o. Bir de alıcısı da çok yoktur bu arada Jameis Winston'ın geçen seneki sezondan sonra. Çünkü Bruce Arians şey demişti Tom Brady geldikten sonra. Bazı takımları aradım Jameis'i alın diye. <laughs> Yani hani biz serbest bırakacağız ama alın adamı. İyi adam aslında falan diye. Anladın mı? Eski koçunun takım aradığı bir adam yani beni arasa derim ki niye alayım o zaman, hani geçen sene niye söyleniyordum başka QB'de olsa kazanırız biz maç falan diye. Yani alıcısı çok yok. Bu bir bence. İkincisi Teddy Bridgewater'a baktı biraz. Yani Teddy Bridgewater bir önceki sene de starterlık için ismi geçiyordu oynamamışken. Hatırla, Miami starter olsun diye teklif yapmıştı. Teddy Bridgewater hayır deyip yedekliğe devam etmişti New Orleans'ta. Ertesi sezon işte büyük kontrat aldı Carolina'dan. Büyük ihtimalle hani Teddy yaptı ben de yaparım modunda.
Böyle bir tercih yaptı?
Abi şimdi şöyle söyleyeyim. Tamam, adamı beğenmiyor olabilirsin ama takımında QB'ye %10 bile ihtiyaç var ise 1.1'e Jameis Winston'ı sevmem yani. Amcam değil, yeğenim değil. 1.1'e alırsın abi.
Evet, 1.1 1.1 denenebilecek bir şey.
Ne demek abi 1.1?
Yani her türlü Drew Brees'e bir şey oldu. Çok iyi oynadı Jameis Winston. Koy franchise'daki tut takımda, değil mi? Ama şimdi Saints açısından çok mantıklı geliyor, değil mi kağıt üstünde? Ya sıkıntı olayı da var bu hamlenin. Birincisi Taysom Hill.
Evet.
Taysom Hill'e de bu hamlenin olduğu gün kontrat verdiler. Bir yıllık 16.3 milyon dolar. İşte bu iki kontratı birlikte değerlendirirsen
Ya çok ya Taysom Hill konuşacaksak eğer ya çok ilginç bir sözleşme bu ya.
rezalet. Yani sözleşme ilginç yani. Bu sene de tutuyor takımda, değil mi? Ya bu seneki sözleşmesini kullanıyor.
Evet.
Öyle bir şey yani, değil mi bu?
Uzatma diye biliyorum ben.
Şu şekilde şimdi bu aynen cap hitlerinden bakarsak bu sene imza parasıyla beraber alacağı para 4.8 milyon dolar.
Bakalım tekrar. Evet. Hı.
Seneye de alacağı para 16 milyon dolar.
Aynen. Uzatma yaptılar. Yani adamı bu sene ucuz paraya oynatıyoruz. Sen bu sene fazla sözleşme isteme bizden. Ama biz sana önümüzdeki sene 16 ve ortalamada iyi bir para almış ol. Garanti de kısmı büyük tabii. Yani yarısı signing bonus. 16 milyon alayı garanti. O yüzden bir senelik 16 almıyor.
Yani aynen 2 senelik 16 milyon dolar kontrat diyelim.
Bu aslında şey demek. Evet.
Şimdi baktığında 1 milyon <laughs> yedek QB'ye sen aslında 1 milyon dolar değil 9 milyon dolar vermiş oldun o zaman. 8'i Taysom Hill'den, biri ondan.
Oldun ama
Çünkü Taysom Hill şey adam değil. Öyle 16 milyon dolarlık yıllık 8 milyon dolarlık adam değil. Ya, running back'e vermediğin parayı arada bir oyuna sokacağın, trick play yapacağın adama mı veriyorsun?
açıkçası bana da çok acayip geldi yani o rakam. Yani ya önümüzdeki sene çok farklı şeyler yaptıracaksın adama, yani defans oynatacaksın ya da ne bileyim aklıma başka bir şey gelmiyor. Çok büyük bir rakam. İnanamıyorum yani. Taysom Hill zaten böyle bir para almasaydı herhalde kalmazdı. Çünkü bu adam kendisinin starter QB olduğunu iddia ediyor.
Onlar da şey diyordu.
Katılmıyoruz.
Drew Brees'den sonraki starter QB'miz diyorlardı.
Abicim, o zaman Jameis Winston sağda solda starterlık kovalayacağını 3. QB olmaya mı geldi buraya?
Ya şimdi daha işin bir sıkıntısı var. Tommy Stevens diye bir adam aldılar draftın 7. turunda. Tamam mı? Bu Tommy Stevens'ı da çok highlightlarını falan aşırı ön plana çıkartıyor New Orleans sosyal medyası.
Hı hı.
Yeni Taysom Hill diyorlar. O zaman bu Taysom Hill ne yapacak? O zaman o Jameis Winston <laughs> ne yapacak yani? Hani
Evet.
inanılmaz bir para verdiler Taysom Hill'e. Yani Jameis Winston kontratı ne kadar güzelse Taysom Hill'in kontratı o kadar kötü. Yani Taysom Hill Melvin Gordon'dan daha fazla para kazanacak.
Hı hı. Evet. Evet. Yapacak bir şey yok. Ama yani aklım almıyor. Jameis Winston'a verilen 1.1'i aklım almıyor. Efendim, Taysom Hill'e verilen yani 4 milyon oynayacaktı Taysom Hill normalde. 16 yaptı. Şimdi 2 sene 10'ar milyon alacak. Ya bu adam utility player. Mevkisinin ne olduğu belli değil. Yani dediğin gibi trick play'e mi veriyorsun bu parayı yoksa başka bir programın mı var?
Hayır.
İki hamlede çok acayip. Biri kötü, biri iyi bence. Birbirini dengeliyor. <laughs>
Bir de Taysom Hill'le yapılan play'lerde o kadar bariz ki yani Taysom Hill sahaya girdiyse bekleyen bir şey var orada. Taysom Hill üzerinden dönecek oyun. Hiç görmedim. Bütün Saints maçlarını izledim geçen sene neredeyse. Hani Taysom Hill'in sahaya girip bir handoff yaptığını hatırlamıyorum ben Kamara'ya.
Hı.
Yani inanılmaz bir para verdiler. Kamara ne isteyecek acaba? Onun da kontrat zamanı gelince. Bu bir. İkincisi de hayatımızda belki uzun süre sonra bir yedek QB kontrolü <laughs> göreceğiz, Drew Brees sakatlanırsa.
Ya hakikaten o da olacak ve çok ilginç olacak. Yani Taysom Hill çıkacak, diyecek ki ben hiç interception atmadım falan. <laughs> Jameis Winston 30 tane attı.
<laughs> Bu arada şey, o görmüşsündür herhalde NFL meme'ini. Taysom Hill'in işte Saints oyuncularına toplam pas isabeti 7. Jameis Winston'ın 10. Hani normal ama abi.
Nasıl abi, çok komik bir istatistik o da.
Ama normal yani aslına bakarsan aynı gruptalar sonuçta. Senede iki defa karşılaşıyorlar. 10 interception atarsın Saints'e karşı. 5 senede.
Tabii canım, atılabilir yani. Hiçbir şey değil.
5 senede maç başına bir tane atıyor işte şey Saints'e. <laughs> Düşün.
Ki maç başına bir tane Jameis Winston az bile atmış.
James. <laughs> Mükemmel bir rakam. Onun için.
Evet.
<laughs> Neyse. Neyse. Jameis Winston illaki toparlayacaktır ama bak adamın zaten mentalitesi de sıkıntı. O W yeme hareketi.
Ondan sonra Tampa Bay'de işte ha işte işimden oldum ama Tom Brady geldi. Yani benim için gurur verici, başarı bu benim için. Kudos on me falan filan. Böyle hareketler yapan bir adam.
Yani hakikaten sıkıntılı bir adam olduğu ortada ama
Kesinlikle franchise QB'si değilmiş abi. Ya bunun
bakalım ama işte onu göreceğiz.
bütün red flag'leri çok yanlış yerdeydi draft edilirken Jameis Winston'ın. İşte bir laptop çalma olayı vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bir Uber şoförünü taciz etme olayı vardı. Çok uzun uzun konuşmuştuk hatta o Uber konusunu podcast'te bundan 4 sene önce. Yani saha dışında problemi yokmuş da <laughs> problemi saha içindeymiş. Kimse onlara dikkat etmemiş draftta diye düşünüyorum.
Tabii o belli oldu artık.
Ama bir dönemde umut verdiği dönemde vardı. Buradan da onun da altını çizelim. İkinci senesi falan.
Ya draftta nasıl hype vardı yani hatırla.
Draftta tabii hem Mariota hem o.
Ben merak ediyorum. Evet.
İkisinin de inanılmaz hype'ı vardı ama Jameis Winston ikinci sezonunda bak 28 touchdown pası, 18 interception. Kesin bizim o bölümlerde ben hatırlıyorum bir Jameis Winston oluyor galiba. Çünkü 2016-2017 QB'ler açısından çok şaşırtıcı sezonlardı ya. İşte Derek Carr'lar çok iyi geliyor göze.
Hı.
Jameis Winston'lar iyi geliyor 2016'da. 2017'de bu sefer şeyler iyi geliyor. Adını söyleyiver. Carson Wentz'ler, Jared Goff'lar çok iyi geliyor <laughs> falan. Böyle, <laughs> böyle ilginç bir iki seneydi. Neyse bakalım. Şimdi Drew Brees'e bir şey olmazsa sıkıntı yok. Olursa o zaman Taysom Hill'le Jameis Winston'ın kapışması. Tommy Stevens da girip işte yeni Taysom Hill gibi bir de Taysom Hill'in o snap'lerini de çalarsa artık herhalde kazanılan en kolay 8-10 milyon, 16 milyon olacak bu. NFL'deyken.
Evet, bakalım artık orasını göreceğiz. Yani takip etmesi güzel olacak ama hakikaten iki tane kafa karıştıran hareket oldu.